Ferdi Özbeğen beni şey yaptı. Sarstı çok. Ferdi arkadaşım sarstı. Ben çünkü onun o parlak dönemlerini biliyorum. Sosyetenin kapış kapış ona gitmek için. Ondan sonra bayrağı ben devraldım. Ona rakip oldum.
Doğru, doğru.
Ee, aynı şeyler bu sefer bu babana döndü. Kitle aynı. Yani Türkiye'nin kaymak tabakası yani. E, sosyete. Sosyete diyelim.
Bugün ne hissettiniz mesela cenazede, o manzara eşliğinde? Yani insana böyle zamanlar ne düşündürüyor? Siz geldiğinizden beri hep aynı şey, hani klişe bir şey bir taraftan. Şimdi çok değerli isimleri Ocak ayında kaybettik ve tabii ki herkes yad etmek, konuşmak istiyor ama neredeydiniz daha önce sorusunu fırlatıyorsunuz haklı olarak.
Ben hepsinde, he, bütün kameralar aynı şeyi söyledim bugün. Bugün işte şeyde, e, cenazede herhalde on beş yirmi tane konuşmuştum. Hepsini, ya bu kalabalığa bakın, bakın. Neredeydiniz diyorum ya. Bu arkadaşımızın bin dokuz yüz doksan dört ila iki bin on yılları kayıp. Kayıp. Yani bunu arayıp sonra bir haber yapmak, e, onu birazcık tetiklemek, o sanatı da tetiklemek. Yani on beş yılını, on sekiz yılını Ferdi Özbeğen'in çaldılar. O daha üretken olabilirdi. Biraz da onurluydu da. Bunun üstüne gitmedi. Ha bir de şu olur, böyle bir olayı siz sezinlersiniz. Telafisi için bir çaba yaparsınız. Mesela hatun kişilerde olur. Aa bak suskun kaldım altı ay, bir sene bir şeyler yapmam lazım diyorlar. Olmaz. Hemen toplantılar, bir promosyon, ortalığı biraz alevlendirmek, haber haber bir şeyler. O onu da yapmadı garibim. Onu da yapmadı. İdealistliğiyle yani kaderine razı oldu açıkçası. Ve sonucunda e, hiçbir şey yapmadı. on yedi on sekiz yıl hiçbir şey yapmadı.
Bizler ellerimize yaklaşan, ellerimizi geçen kadınlar olsaydık, kadınlar, şarkı söyleyen kadınlar, müzik yapan kadınlar, e, işler daha farklı olurdu demeye getiriyor.
Hı. E, Ajda Pekkan kaç yaşında? Ajda Pekkan'ın bir erkek versiyonunu düşünebiliyor musunuz bu kadar? Ajda Pekkan'la aynı şu anda yani işte bahsettiğim kişiler Gülben Ergenler, Petek Dinçöz, Gülben Ergenler, işte şeyler, Hülya Avşarlar falan filan. İşte Hadisedir, Hadise, Gülben. Ajda Pekkan da öyle. Ajda Pekkan da attığı her adım bir şey. Bakın Ajda Pekkan altmış beş altmış altı altmış altı yaşında bildiğim kadarıyla. altmış altı yaşında bir erkeğin şu kadar bu kadar e, sükseli olabileceğini tahmin edebiliyor musunuz?
Peki Ferdi Bey'le hiç sizin bu konuda az önce konuştuk, belli ki demlenmiş düşünceler bu, bir muhasebeden geçilmiş dediniz.
Var mı bir örneği var mı? Evet. Evet.
Kayda geçsin diye soruyoruz. Madem bugün hakikaten üzüntülerini bildiriyor pek çok kişi.
Hı.
Var mı hatırınızda kalan bir öz eleştirisi bu anlamda medyaya dair iletmek isteyebileceği?
Şimdi biz Bodrum'da zaman zaman görüşürdük. E, tabii ki ilgisizliğinden e, Şey yapardı yani, dem vururdu buna ama çok onurlu bir insan olduğu için bunun fazla büyütmezdi. Mesela ben olsam daha fazla, ben daha çok büyütüyorum söylemlerimde. En azından ben bunu on beş yıldır söylüyorum. Devamlı söylüyorum. Yani Ferdi olayından önce de söylüyorum. Ama Ferdi işini atıyor, söylemiyor.
Herkesin tabiatı farklı.
Ama bana dert yanıyor. Ya Coşkun ya hiç yani hiç ilgisizler bunlar yani. Bu ne biçim iş e, diyor. E, dedi bana. Bodrum'da söyledi. yedi ay önce söylediğinde de yani yazık oldu yıllarımıza gibi böyle bana da tabii tabii söyledi, söyledi bana bunu.
Yazık oldu yıllarımıza.
Yani bir sanatçı bakın bir şey yapmasa bile eğer medya her gün medyada olduğu zaman o onu yaşatıyor. Yani bugün Allah aşkına Hülya Avşarlar falan nesi var ya, her gün medyada olmasa, medyanın çok büyük ilgi odağı olmasa nedir yani Hülya Avşar? Nedir yani Allah aşkına? Önce bizi demoralize ettiler. Ondan sonra da yeni bir şey yapmıyor diyorlar. Yapsan da kimse, video klip kanalları şu anda beş tane video klip hepsi pop alıyor. Ben bugün çok güzel benim tarzımda bir beste yapayım, klibini çekeyim, onu yayınlayacak hiçbir kanal yok. Eğer siz biliyorsanız siz bana söyleyin. Kral pop. Power Türk pop. Number one pop. Gidiyorsun diyor bizim tarzımıza uymuyor diyorlar. Bir tane kralın bir tane dandik sadece kral yazan bir kanalı var. Hiçbiri yeni frekans. Yani yeni frekans aldılar. Bir senelik frekans. Hiçbir evlerde kurulu değil. Kablo T V'de yok. Ee, hiçbir ne otellerde kurulu değil. Hiçbir kafeler açmaz. Hep kral deyince kral pop'tur. Yani kralın pop kanalı. Bir de kral popsuz bir kral daha var. Ha? Şu anda yayında mıyız biz?
Yayındayız.
Aa, ben off the record konuşuyorum.
Ee, yaklaşık on beş dakika falan oldu herhalde tekrar yayına gireli reklamdan sonra.
<laughs> Ciddi misiniz?
Evet.
Oo, off the record konuşuyorum ben. <laughs> Hakikaten evet.
Sahiden mi?
<laughs> Off the record konuşuyorum. <laughs> Yayında değilmiş gibi konuşuyorum ben.
Ee, şu kısımdan itibaren dedim ya, e, meslektaşınız Güney bir mesajı var diye başladım.
Evet.
Ondan bu yana yayındayız.
Aa, büyük haber çıktı bunlardan biliyor musunuz? <laughs> Çok çıktı.
Öyle mi?
Ee, yani ben hepsi bunları off the record olarak konuşuyorum.
<laughs> Ne diyeyim şimdi, güleyim mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Bilemedim, karma karışık bir yayın oldu.
Ee, evet.
Şu, bu galiba şey mi sizin açınızdan?
Sizin rahatlığınızdan geldi bana, o kadar rahatsınız ki. <laughs> Şeyde çok rahatlık, ben de o rahatlık sanki reklam arası rahatlığı gibi değerlendirdim ben bunu.
Peki yönetmenim uyarıyor, yayının sonuna geldik diyor.
Evet. Evet.
Yayının sonuna geldik, yayındaydık diyorum Coşkun Bey.
Ee, evet.
Ee,
Valla bunlar çok büyük bombalar patlattım. Biraz önce söylediklerim, e, onu söyleyeyim. E, e, off the record olarak benim değerlendirip konuştuklarımdı. E, hani reklam arasında bize e, şey yaparız.